Hey sen, videoya like atıp kanala abone olmayı unutma. Hadi videoya. Herkese selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta bir oyunla karşınızdayım. Evet, bugün e, sonsuz bir yolda gidiyoruz. Oyun çok garip. E, mesela ben az önce test ederken öldüm. E, bir yerden bir şey patlıyor, bir yerde e, küçülüyor adamlar, bir yerde böyle bir şey. Aa, adam neredeyse ölecek. Allah'a emanet abim. Esra. Bu oyunda ölürsem video biter. Çok zor bir şey. Mesela şu ne abi? Aa, kola. Oo, anladım. Atık kola yazıyor. Kesin çöp bu ve biz yiyece. Bay bay. Biz ikinci bilmiyoruz. Oo. Doğru bir şey mi yaptım? Yalnız o çıkması, kapaması harika. Bayağı zor şey oluyor. Oo, ocaklar açık. Arkadaşlar, eğer on dakika dayanırsam e, bu videoya like atıp abone olacaksınız kanalıma. Eğer on dakika dayanamazsam sizin saçma he, fikirlerinizi uygulayacağım. Yorumlara yazın saçma fikirler. Tabii kısıtlı olarak. Abi. Mhm. Önünden geçen ölüyor. Önünden geçen oluyor ya. Anladık anladık. Hop. Ha, sonunda. Ay, bu yol kapanması mı ge ee, devam etmek istiyorsak geçiş şaman geçiş şamandırası da ne? Abi. Arkadaşlar galiba video bitiyor. Abi bilmiyorum. Sadece gülümse ve salla. Merhaba. Merhaba.
Hı hı, bir saat kola içti. Harekette e, <laughs> çeviremem. Hayır, hayır. Ne oluyor? Allah'ım. Kim saldı? Abi şoförümüz yok. Şoförümüz yok, imdat. Şoförümüz yok. Hayır, şoförümüz yok. Şş. Şş, şş. Alo. Şş. Abone oldun mu kanalıma? Abone olmamış. Al bunu iç. Tamamdır. Oyun gerçekten çok garip. Hmm. Bu ne? Ee, kaç. Hayır, kapamışlar. Açın kapımı. Hay hay hay. Oh, ucuz kurtuldum. Ana şunu açabiliyor muyum? Kola var. Small boy kola. Abi hiçbir şey içmeyeceğim burada. Bırakın beni. Ya bırakmayın artık şu muap. Ya. Kim o sıra o sıra bir yer arıyorsa yazıklar oraya. Ee, hayır. Bir şey olacak. Hissedebiliyorum abi. Reis alamıyor muyum Reis? Çıtırtısı. <laughs> Reklam yapmıyorum. Adil bir savaşta karıncalarla savaşmak için yararlıdır. P D A. Aa bakın Lib yazıyor.
Kim o yapıyor? Onu bir bulursam. Hayır. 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 Oy, çok sıkıntılı. Abi az önce yaşamıştım onu. Kapa kapa kapa. Dur la, telif yiyeceğim. Aa, tamam bitti. Bakın. Among Us. It's raining. İnşallah şey yemem. Hayır, hayır. İyi susamıyoruz. Arkadaşlar <laughs> telif yemek istemiyorum. Şöyle. Dur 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 şunu. Hı? Sonunda arkadaşlar. Yeter. Rastgele sayılar zamanı. Hayır. Bırak beni Star Wars. Abi buraya inmesi de çıkması da sıkıntı. Aa, tavuk var. Arkadaşlar bu indiymiş. Aa, nane kolası güzel. Güzel güzel abim. Gittikçe her şeyden biraz biraz buluyoruz arkadaşlar. Aa, bu ne? Ee, olaylar arasındaki süre üç yüz saniye mi? Ne? Şimdi hepinizin bir süre... Hayır! Arkadaşlar, cenazeme gelin lütfen. Like atın, bay bay.